Efsaneler.
Umduğunla değil, bulduğunla gel demiş Rumi Hazretleri. Hane sahibi ne derse o olur.
Atatürk dizisi için geri sayım başladı. 14 Haziran'da Türkiye ile birlikte 42 ülkede faaliyetlerine başlayan olan Disney'de Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatını anlatan bir dizide yayınlanacak. Türkiye Cumhuriyeti kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü Aras Bulut İynemli'nin canlandıracağı haberleri aylar öncesinden verilmişti. Ünlü oyuncunun rolü için sıkı bir kamp sürecine girdiği belirtildi. Songül Öden'in Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım'ı karakterini canlandıracağı gelen yeni bilgiler arasında. Cumhuriyet'in 100. yıl dönümünde yayınlanması planlanan dizide Türkiye Eski Büyük Millet Meclisi Başkanı Ali Fethi Okyar'ı genç kuşağı başarılı oyuncularından Bertan Aslanı hayat verecek. Sizler merak ediyorsunuz dizi 2022'de mi yayınlanacak yoksa 2023'te mi diye. 2023'te yayınlanacak arkadaşlar. Daha çekimler şu anda başlamadı. Atatürk dizisini kimler meraklı bekliyor? Yeni gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.